Arkadaşlar ee, bir tane video çekmiştim, izleyenler bilir. Orada sarı bir tane e, slime yapıyordum malzemelerimle. İşte e, o slime'ı çöpe attım çünkü çok kurumuştu. Ben de onun yerine bu mavi slime'ı yaptım. on gündür benimle. on gündür oynuyorum. Ve çok iyi. Evet. Şöyle kıvamı da çok iyi. Tekerli olduğum için şey yapamıyorum. Ne desem gösteremiyorum. İşte o yüzden. Bu slime oynama videosu arkadaşlar. Ses falan çıkartırdım da kimse yok yanımda. Eğer kardeşim gelirse ona çektiririm. Şöyle bir dakika. Evet. O da kardeşim gelmiyor. Bir dakika. Şöyle yapsak olur mu? E yine tekel. Aa, burada da kardeşimin kalemi var ya. Ay düştü. Şey yapmaya çalışıyorum. Evet, sabitledim. Şöyle slime. Ay. Dur, telefon kaydı. E, kavanozu sabitlemiştim. Allah'ım ne olur düşmez. Lütfen. Heh. Şu, ben bence şunu açayım çünkü böyle bu açıda olmuyor. Bu açıda olmuyor. Şöyle açtık. Bunu şey yapalım. Balon oldu. Şöyle. Evet. Ve bu arada arkadaşlar ben bu videoyu çekerken tek elle olduğum için e, biraz çaba gösteriyorum. Siz de bu videoyu beğenip like atıp paylaşırsanız çok sevinirim. Eğer onları yaparsanız bir sürü yeni yeni videolar gelecek. Bundan haber bilginiz olsun. Ben şimdiden diyeyim.
Ee, sürekli kuşlarla video çekiyorsun diyen olmuş. Ne yapayım? Hem onlar short mu short mu ne ki kız? İşte o. Kuşların da şurada kafesi. Evet, ev biraz dağınık olabilir. Ama yapacak bir şey yok. Var toplamak. Ama yapacak adam yok. Neyse. Şimdi bu e, benim de yeşil slime'ım var. Onu da kendim yaptım. Bu arada slime yapmak isteyenler olursa kırtasiyede falan satılıyor. Daha çok kırtasiyede satılıyor. İşte oradan bir slime jeli, boraks ve e, neydi? Ben bir de tıraş köpüğü alırsanız oluyor. Eğer slime'ınızın kurumamasını istiyorsanız krem, süre, krem sürebilirsiniz ama sakın sürmeyin. Benim sarı slime'ım o yüzden gitti. Simim var ama buna e, sarı sim ya da yeşil sim, kırmızı sim, bunlardan katarsam güzel olacağını düşünemiyorum. O yüzden katmadım. Arkadaşlar bakın, o, abone olun. Lütfen abone olun. E, dokuz abone, abonem var. Bir sürü video çekiyorum. E, otuz kırk tane video çekmişimdir ya. dokuz abone ne? Bir abone olun ya. Abone olun da şu aboneliği yükseltelim. Arkadaşlarımızla yarış yapıyoruz. iki yüz abonesi var bir tane arkadaşımın. Ama hep futbol. Short. Hiç böyle ben, benim gibi video çekmiyor tek eliyle falan. Ee, onun da kanalına ulaşmak isterseniz <laughs> sakın beğeneyim demeyin. O size bağlı. O da e, Mehmet Edit altmış altı kanalının ismi. Galatasaray Legosu var. Oradan tanırsınız belki, görürsünüz. İşte oradan e, bakabilirsiniz. Top oynama videosu var sadece. Bir de bizim okulda Serkan ve Mehmet var. Sınıfta değil, okulda değil. İşte orada o. Öyle. Ama Serkan'ın kanalına ben gidemedim. İsmini de bilmiyorum. Onu da arkadaşlarımdan öğrenirim. Neyse. Hmm.
Yorum yapmayı da unutmayın ha. Beğenin, abone olun. En çok abone olun ya lütfen. Aboneliğim çok az. Neyse, bu tek elle olduğu için şey olmuyor. İki dakika şöyle bekleyebilir misiniz? Şöyle. Heh. Ben bunu açayım. Böyle kocaman yapayım. O ses çıksın. Ay, kıl girmiş bunun içine. Kıl alalım, dur. Dur. Çok kötü gözüküyor. Slime'ımı mahvetti bu. Nereden geldi? Neyse. Açıyorum. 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 Açtım. Şimdi balon yapalım diyecektim. Balon olmadı. Toplayalım. Ses çıkmayacak. Bakın küçük küçük balonlar var. Az çıktı. Neyse, bu kadardı benim videom. Çünkü saniyem dolmak üzere. Ee, bayağı bir dakika çektim. Abone olup like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Abone olup beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Bir de paylaşın ha. Hadi görüşürüz. Bye bye.